Arkadaşlar, Hazreti Peygamber'in hasta ziyaretinde e, usulü şuydu. Onu da vereceğiz herhalde. E, bugün okuduğumuz konular içerisinde hasta ziyaretinde Peygamber'in metodu neydi? Bu duayı vereyim, onu da sonra ona gireyim. Önemli çünkü, çok önemli. Usulü bazen bozuyoruz. Peki dua nasıl demek hasta olana nasıl dua ederdik? Ederiz. Sana ıstırap veren, hastaya diyeceğiz, sana ıstırap veren, her şeyden, her kıskanç nefisten, her hasetçi gözden Allah'ın adıyla sana şifa dilerim. Allah sana şifa versin. Allah'ın adıyla sana şifa dilerim. Şafi, ente şafi. La şifa illa şifa'u. Şifa'uke la yugadiru sakama. Ey şifa veren Allah, şifa ver. Ancak senin verdiğin şifa vardır geçerli olan. Senin şifan geldi mi hiçbir hastalık, hiçbir iz bırakmaz. Yine Efendimizin sürekli okumasını tavsiye ettiği bir dua var. Dualara başlamışken <laughs> duaları tamamlamak istiyorum. Allah'ım senden, bu çok güzel bir dua. Bunu e, Bismillahirrahmanirrahim dini ve ehli ve evladi ve rızkı diye de söylüyoruz. E, Allah'ın adıyla rızkım, evladım, ailem hakkında güzellik dilerim diyoruz. Bir de bu şekilde var onu. Onu da okuyalım. Allah'ım ben senden dinim, dünyam, aile fertlerim ve malım konusunda af ve afiyet istiyorum. Allah'ım ayıplarımı ört, korkularımı gider. Duaya çok ihtiyacımız var. Duaya muhtaç bir dönemden geçiyoruz. Hepimiz için geçerli. Her aile için, her fert için. Bunun yaşı maşı yok. Efendim bir daha duayı yapalım. Allah'ım senden dinim. Önce din, sonra dünyam, ailem ve fertlerim ve malım konusunda affı afiyet isterim, bereket dilerim. Allah'ım ayıplarımı ört ve korkularımı gider. Efendim beni her türlü tehlikeden koru, aldatılmaktan senin azametine sığınırım. Aldatılmaktan, şimdi aldatan önce kendini aldatıyor, Rabbini, Rabbini göğe devreden çıkartıyor, sonra ortağına ihanet ediyor. Her ihanet eden ortak Allah'a karşı ihanet etmiştir. Onun için karlı çıkan yok. Karlı marlı falan değil. Boş versin onu. Boş verin onu.
Karun yerine yere batılmadan, batırmadan önce Karun'un bahçesini görenler, Karun'un hazinelerini görenler ne dediler? Keşke Karun'un gibi olsaydık dediler. Karun o kadar büyük hazineleri vardı ki Karun'un hazinelerinin bulunduğu odaların anahtarlarını bir grup insan taşıyabiliyordu ancak. elli kişi, yirmi kişi, otuz kişi. Bakın hazinelerinin anahtarlarını ancak, hazinenin değil ha, anahtarlarını ancak bir grup taşıyordu. Böyle bir güç, böyle bir sermaye, kirli bir sermayesi, haramla büyümüş bir sermayesi vardı. Allah onu yere batırınca dün ona gıpta edenler iyi ki Karun gibi değiliz dediler. Yere batırılınca, Hazreti Musa'ya iftira atıp yere batırılınca Karun ne dediler? Ve ke ennallaha yerzuk men yeşâ bi gayri hesab. Vay dediler. Allah dilediğini hesapsız zengin edermiş. Kasafna bi ve bidarihil arda. Biz onu ve evini, sarayını, gücünü, kudretini, kuvvetini, saltanatını yere batırdık dedi Kur'an-ı Kerim. Değil mi? Karun'un suçu neydi? Gücünü, kudretini, kuvvetini, sermayesini, altınlarını peygamber düşmanlığı için harcardı. Musa'yı alt etmek için harcardı. Firavun'un hizmetinde onun direktifiyle hareket eden. İşte ayet-i kerime söylüyor. Kasas suresi seksen birinci ayet. Sonunda biz onu ve evini, barkını yerin dibine geçirdik. Artık Allah'a karşı ona yardım edecek adamları olmadığı gibi kendi kendini kurtarabilecek durumda da değildi Karun. Düne kadar gıpta edenler, dün daha dün Karun'un yerinde olmayı isteyenler bu defa yazıklar olsun bize dediler. Yazıklar olsun bize dediler. Demek ki Allah rızkını kullarından dilediğine bol bol, dilediğine de ölçülü veriyormuş. Allah bize lütufta bulunmuş olmasaydı, fakir olmasaydık demek istiyorlar yani. Karun kadar zengin olmasaydık, olmamamızdan dolayı iyi ki diyor. Bizi de mutlaka yerin dibine geçirmişti. Allah Karun'un yanında yer alsaydık veya Karun kadar para sahibi olup sonra şımarsaydık Allah bizi de yerin dibine geçirmişti. Vah ki vah! Demek ki inkarcılar iflah olmazmış der oldular. Sermayesini, gücünü, kudretini, makamını, mevkiini, duruşunu dinin aleyhinde, dinlerin aleyhinde kullanan, Allah'ın aleyhinde kullanan yere batmaya mahkumdur. Ha burada batar, ha ahirete batar. Fark etmez. Allah'la savaşılamaz. Herkesin aklına dank etmesi gerekir. Kimse Allah'la savaşamaz. Allah'la savaşını iddia edenlerin hepsinin kemikleri mezarda şimdi. Allah var olmaya devam ediyor. Onun için hayatımızın bir döneminde kendimize şöyle bir çeki düzen vermeliyiz.
seksen dördüncü ayet. Kim bir iyilikle gelirse ona ondan daha hayırlı karşılık vardır. Kim de bir kötülükle gelirse o kötülükleri işleyenler yalnızca yaptıklarının karşılığını görür. Bakın yine adalet var. Hakkaniyet var. Bire yedi yüz iyilik, bire yedi yüz kötülük değil arkadaşlar. Bire bir kötülük var. Ne demek ki hocam? Bir kötülük işledin, Allah sana bir ceza verecektir. Bir iyilik işledin, sana yedi yüz katına kadar açacaktır. Allah'ın kudretine bak. Ne demiştik Karun'a? İnne Karun'a kâne min kavmi Musa febegâ aleyhim ve âteynehu minel kunûzi mâ inne mefâtihahu letenû bil usbe ulil kuvve. İz kâle lehu kavmuhu lâ tefrah innallâhe lâ yuhibbul ferihin. Ayet-i kerime, Kur'an-ı Kerim anlatıyor. Allah'ın sana verdiğinden ahiret yurdunu kazanmaya bak ve dünyadan nasibini unutma. Allah sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara ihsanda bulun dendi, dendi Karun'a. Allah dedi ona ama Karun dinlemedi. Musa'yı iftira attı. Hazreti Musa'yı zina ile ittiham etti. Çirkinlikle ittiham etti. Bütün sermayesini Firavun'un ayağına koydu. Ya. Musa'nın kavminden gücüne dayandı, kudretine dayandı, adamlarına dayandı, altınlarına dayandı. Söz, sözüne, sazına dayandı. Herkes ondan bahsediyor. Karun, Karun, Karun. Adı geçiyor her yerde. Biz ona öyle bir hazine verdik ki diyor Cenab-ı Zülcelal, sadece anahtarlarını güçlü kuvvetli bir ekip bile zor taşırdı. Gücünü Allah'ın dışında, gücünü zulüm için kullanırsan, akıbet işte ortada. Her kuruşunu hesap ederken, harcarken hesabını yapacaksın. Kazanırken, harcarken. Değil mi? Cenab-ı Allah hiç kimseyi böyle bir şirkle, bir ağır imtihanla muhatap etmez. Ama bir şey daha söyleyeyim. Bazı kitaplarda, e, Kısasül Enbiya kitaplarının bir kısmında şöyle bir ayrıntı var. Çok ilginç olduğu için söylüyorum. Karun yere batarken bağırdı. Musa beni affet, Musa beni affet, Musa beni affet. Ne kadar bağırsa Hazreti Musa affetmedi onu. Çünkü Musa'nın gönlünü kırmıştı. Ta buraya kadar geldi. O ve Karun'un bütün dostları beraber yere batırıyorlar.
Karun bağırıyor. Musa, Musa, Musa. Hazreti Musa en sonunda ya Rabbi onları batır yere dedi. Batırdılar. Buhayratul Karun Mısır'da. Buhayratul Karun şimdi orada bir gölcük falan bir şeyler var. Gidip o akıbetini görün onların. Şimdi orada köpekler dolaşıyor sadece. Hani dünün saltanatı, gücü, kudreti, hani Allah'a meydan okuyan güç. Hep öyle değiller miydi? Firavun kendini ilah zannediyordu. Allah da var ama ben de varım diyordu. Nemrut ne yaptı? Gitti, ey Haman dedi, bana bir tane kule yap. Çıktı kulenin başına, el, elinde bir ok, mızrak, Allah'a ok attı Nemrut. İbrahim'in Allah'ını öldüreceğim dedi haşa. Ne oldu? Hani nerede Nemrut? Bir sivrisinek helak etti onu. Bir sivrisinek. Allah beynine bir sinek soktu. Burnundan girdi. <laughs> Burada oynuyor. Oynadıkça çıldırıyor bu. Oynadıkça çıldırıyor. Kafama vurun tokmakla diyor. Allah'la savaşılır mı? Karun ya Musa, ya Musa, ya Musa, ya Musa. Musa sert bir peygamberdir yani. Bizdeki Hazreti Ömer gibi yani. Hazreti Harun ise yumuşaktır biraz daha. Hazreti Osman gibi. Ama önemli bu noktayı arz edeyim. Denir ki Allah şöyle buyurdu. Musa, Firavun bat, Karun yere batmadan önce, bitmeden önce, dikine toprakta yok olmadan önce sana yalvardı. Musa, Musa, Musa. Belki yüz defa sana yalvardı. Ama sen iltifat etmedin. Bakmadın ona. Affetmedin onu Musa. Hazreti Musa yani çok mu kalbin kırık, kırık, kırıktı? Veya niçin ona ey Musa, niçin ona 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 tahammül etmedin? Onu niye affetmedin? Şöyle dedi Allah. Vallahi celal, cema, celalime yemin ederim ki Karun sana yalvardığının kadarı değil, bir defa bana Allah'ım beni bağışla, beni affeyle, beni batmaktan bırak ya Rabbi, batmayayım deseydi, celalim hakkı için onu affederdim. Allah'ın azametine bakın. Allah'ın büyüklüğüne bakının, Allah Allah'ın sabrına, gücüne, tahammülüne, affediciliğine bakın ve ona göre herkes adımını atmalı. İçki içebilirsin, kumar oynamış olabilirsin. Kötü şey, şehvetine kapılmış olabilirsin. Yanlış şeyler yapmış olabilirsin, inkar etmiş olabilirsin. Ben artık cennetin cennete layık biri değilim diyebilirsin ama öyle demeyeceksin. Ne yapmışsan yap, Allah'ın affı günahlarından daha büyüktür.
Adam caminin dışında namaz kılıyordu. Camiye girmiyordu bir türlü ya. Kış yaz seccadeyi seriyordu caminin dışına. Dostları dediler ki yahu gir içeri. İçeri girsene dediler. Giremem ki dedi. Niçin dediler giremiyorsun? Utanıyorum buranın sahibinden dedi. Bu kadar günahımla beraberim. Nasıl gireyim onun evine? Emanını almışım, yanlış kullanmışım. Vücut vermiş, yanlış yerde kullanmışım. Güç vermiş, yanlış yerde kullanmışım. Onu tanımamışım. Nasıl girerim içeriye ben dedi. Utanırım, yüzüm kızarır. O kadar da değil. Git, gir. Seni affedecek. Günahların ayağın altına koyduğunda başın tavana değecek kadar günahın çok olsa da bil ki Allah'ın affı daha geniştir.